Selam arkadaşlar. Bugün FNAF UCN Rockstar vs Sonic X'i izliyoruz. Bakalım kim kazanacak.
Misli'den tüm üyelere 1000 TL bonus fırsatı.
Bekleyin arkadaşlar.
Kuponunu yap. 500'e 100 TL. 5000
Arkadaşlar, şimdi başladık. Sonic X'e geliyoruz şu anda. Sonic X'e geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun adı neydi? Bunu bilen varsa yani şöyle yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Aa, Sonic X arkadaşlar. Arkadaşlar, Sonic X'e. Arkadaşlar, şu anda bayağı iyi vs oluyor derken Sonic X'i elini koparttı. Aa! Ölecek arkadaşlar. Arkadaşlar, biz buna bir tane takma at koyalım. Artık ismi bunun şey olsun arkadaşlar. Tavşan, tavşan. Neyse arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar, kafasını koparttı. Oha. Freddy ve Chica derken uçuyor arkadaşlar. Chica, Chica fırlat. Neyi fırlatsa? Kekini fırlat Chica. Kekini fırlat, patlasın. Bir şeyler yap işte. Freddy. Eline bir şey oldu. Arkadaşlar, Freddy'ye bir şey yapıyor. Derken Freddy onu öldürüyor. Sadece bu şey arkadaşlar, şimdi hatırladım. O tavşanın ismi şeydi, Bonnie'ydi derken Chica, aa, Chica da öldü arkadaşlar. Ve sadece geriye korsan kurt kaldı. Daha Sonic X'e mi yenecek arkadaşlar? Galiba Sonic X'e yenecek. Arkadaşlar, Sonic X'e çok güçlüymüş. Haydi be ya, hadi korsan.
Abi. Korsan abi diyorum. Ve öldü. Sonic X'e kazandı. Aa, arkadaşlar. Şimdi de galiba Mario'lar Mario'yla Sonic'ler. Arkadaşlar yere yapıştılar. Gel buraya. Aa, Sonic'i çağırıyor arkadaşlar. Mario'lar arabasını kırdı sanırım. Şeyler. Arkadaşlar şey nerede? Neyse. Burada başka şeyde olması lazım ama. Knuckles, Knuckles. Hadi Sonic. Knuckles saldır oğlum. Of, Mario. Aa, kızın canı gitmiş. Saldırın. Sonic'ler yener abi. Kaçıyorlar Mario'nun şeyi, Mario'nun kardeşi kaçıyordu da. Aa, şapka fırlatıcı geldi. Alev de atıyor. Alev. Git işte vur bakalım vur. Hop bam. Mario da patladı. Aa arkadaşlar reklam girdi ya. Hemen geri başlayalım arkadaşlar. Bu şişman ne yapıyorsa. Arkadaşlar. Hadi Knuckles, uç Knuckles. Oh. Sonic'e vurdu bir şut ve şarjlandı. Ez onu, ez onu, ez onu Sonic.
Öldürün şunu. Arkadaşlar, zaten burada bunun canı yokmuş. Aa, öldürüyor bunları. Arkadaşlar, Kadıköy Boğaz çıkarttı. İyi yap dedi. Oh derken uçuyor. Düşüyor derken oh, combo. Kim yenecek arkadaşlar bilmiyorum ama. O ne ya? Mario bas Mario. Hadi Mario. İşte bas derken. Ve sonunda arkadaşlar takım oldular. Ve bundan sonra var mı arkadaşlar? Var mı? Neyse arkadaşlar, bir daha böyle videolar istiyorsanız görüşürüz.